Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Evet, bayan kardeşlerimiz, bayan kardeşlerimiz, sizler de ayağa kalkık bir şekilde yönünüzü kıbleye dönün. Dua yaparken elleriniz yeri göstersin inşallah. Sağda solda olan kardeşlerimiz yönünü kıbleye dönün. Olduğunuz yerde de olabilir, buraya da gelebilirsiniz. Yönünüzü kıbleye dönün, oradan da amin diyebilirsiniz inşallah.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakk ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu illa rahmeten lil alemin. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azim el kerim ellezî la ilahe illa hu el hayyul kayyum ve etûb ileyh ve etûb ileyhi tevbeten abden zalimen li nefsihi la yemliku li nefsihi ve la hayaten ve la nuşura ve es'elü tevbete vel mağfirete innehu huvet tevvabur rahim. Amentu billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel ba'su ba'del mevt. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Sadakallahul azim. La ilahe illallah yef'alu ma yurid. Allahümme entallahu la ilahe illa entel ganiyyü ve nahnul fukara. Allahümme enzil aleyna gayse vec'al ma enzelte lena kuvve ve belagan ila hin. Allahümme Rabbena enzil aleyna maideten mines sema tekunu lena iden li evvelina vel ahirin verzukna ve ente hayrur razikin. Allahümme esqina gaysen muğisen meri'a nafi'an gayra zarrin acilen gayra acilin. Allahümme esqina, Allahümme esqina, Allahümme esqina Allahümme agisna, Allahümme agisna, Allahümme agisna. Ya Rabbel Alemin. Hamdini sözümüze sertac ettik. Zikrini kalbimize mirac ettik. Kitabını kendimize minhac ettik. Biz yoktuk, sen var ettin. Varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümüzü bir karar ettin. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet. Neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan biz duyamayız. Sen sevdirmezsen biz sevemeyiz. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini, yar et bize erdirdiklerini. Sevdiğin Habibi kainatına sevdirdin. Sevdin de hil'ati risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Serveri esfiya kıldın. Muhammed Mustafa kıldın. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Bizleri yoktan yaratan, iman üzere yaşatan, sayısız nimetlerle donatan, hastalarımıza şifa ihsan eden Rabbimiz. Bütün övgüler, hamdü senalar sanadır. Sensin Rahman ve Rahim olan, sensin hesap gününün maliki ve yegane hakimi olan. Ya ilahi, sensin bir tek ve tek olan, hiçbir ortağı olmayan, sensin her şeye sahip olan, mülkün de dilediğini yapmaya kadir olan, sensin zengin olan, ikram edenlerin en hayırlısı sensin ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bizler senin aciz kullarınız. Affını, mağfiretine, engin rahmetine, sonsuz lütuf ve ihsanına muhtacız. Sana sığındık, kapına geldik, ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Zatini hamd ile tesbih ederek sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme selat ve selam getirerek senden istiyoruz ya Rabbi. Ya ilahi ya Rabbi, her şey zatına malumdur. Zor günlerden geçiyoruz. Salgın hastalıklar var, afetler var, susuzluklar var, deprem var, kuraklıkla imtihan olmaktayız. Gönüllerimizi ve ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Duaların kabul olduğu icabet vaktinde huzurunda niyazdayız. Hamdimizi, şükrümüzü, duamızı sana arz ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Rahmetini, bereketini, lütfunu, keremini, inayetini istiyoruz. Nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, hata ve günahlarımızı sana itiraf ediyoruz. Affeyle ya Rabbi.
Amin.
Bizler sana kulluk edemedik. Affeyle ya Rabbi. Bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin.
Bizlere şanına yaraşır bir kulluk nasip eyle. Hidayet ve istikametimizi daim eyle ya Rabbi. Gönüllerimizi sevginle mamur eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Topraklarımızı rahmetine gark eyle. Bol ve bereketli yağmurlar nasip eyle. Esirgeme bizden nimetini. Gönder gökten rahmetini. Lütfet bize inayetini ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Allah'ım bize yardım eden, içimize sinen, ferahlık veren, bol yararlı, her tarafı sulayan bereketli yağmurlar ihsan eyle. Allah'ım bizi yağmurla sula, bizi ümmetini yitiren kimselerden eyleme. Ey yüce yaratıcımız, bizim için ekinleri bitir, sütlerimizi bollaştır, bizi göğün bereketinden sula, bize yeryüzünün bereketinden ihsan eyle. Ey cömert kerem sahibi Allah'ım, biz senden mağfiret dileriz. Şüphe yok ki sen bağışlayıcısın. Bize gökten bol bol yağmur yağdır ya Rabbi. En bağışlayıcı, en merhametli olan sensin ya Rabbi. Bize gökten öyle bir sofra indir ki ilk gelenimizden son gelenimize kadar bizler için bir bayram ziyafeti, senden bir inşirah olsun ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizi lütfunla rızıklandır. Zira rızık verenlerin en hayırlısı sensin ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu an Filistin'de, Gazze'de, Doğu Türkistan'da, dünyanın neresinde bir mazlum eziyete maruz kalıyorsa onlara da bu dualar hürmetine yardım et ya Rabbi. Bütün zalimlere, zulmedenlere sen Kahhar ismi şerifinle onları da kahreyle ya Rabbi. Bizleri de, bütün Müslümanları da birlik içerisinde, dirlik içerisinde ve feraset nasip eyle ya Rabbi. Ayaklarımızı, kalbimizi ve aklımızı sabit kıl ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen bağışlayıcısın, sen bağışlamayı bilirsin, sen bizleri bağışla ya Rabbi. Bizi lütfettiğin her bir rahmet damlasını imanımızın ve kulluğumuzun artmasına vesile eyle ya Rabbi. Bedenimize ve ruhumuza ferahlık sebebi ver ya Rabbi. Çorak ve kurak topraklara bolluk ve bereketini ihsan eyle ya Rabbi. Bizi nimetini en güzel şekilde ikram edenlerden eyle ya Rabbi. Gönlümüzde sevincimizi, ticaretimizde bolluğumuzu, bereketimizi artır ya Rabbi. Her türlü afetten, zararlardan bizleri, ekinlerimizi koru ya Rabbi. Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize yağmur ver.
Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver ya Rabbi. Bizleri ümidini kesenlerden eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ikram eden sensin. Senden bir şey istemeye yüzümüz yok. Ama piri faniler hürmetine, beli bükülmüş dedeler hürmetine, günahsız bebeler hürmetine bizi rahmetinle, şefkatinle, merhametinle kucakla ya Rabbi. Bizlerden yağmurlarını esirgeme ya Rabbi. Bağışlayan sensin. Bizler günahkar kullarınız, boynumuzu büktük, huzurundayız. Affımızı ve mağfiretimizi diliyoruz ya Rabbi. Sen bize dua etmemizi emrettin. Kabul edeceğini de vaat ettin. Bize emrettiğin üzere sana dua ediyoruz. Niyazda bulunuyoruz. Bütün içtenliğimizle sana yalvarıyoruz. Sen vaadinden dönmezsin. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle. Devletimizi ve milletimizi dahili ve harici düşmanlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Bütün dünyayı etkileyen savaşlardan, her türlü afetten, kıtlıklardan, kuraklardan cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. El açıp huzurunda dua eden kardeşlerimizin de vücutlarına sağlık, sıhhat ver. Kazançlarına bereket nasip eyle. Yuvalarında mutluluklar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu beldelerimizde, bu köyümüzde, mezarlıkta yatan bütün Müslüman kardeşlerimizin de ruhlarına okuyoruz. Onların ruhlarını da şad eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Musibetler karşısında bilincimizi ve direncimizi artır ya Rabbi. Bizlere sabır ve metanet ihsan eyle ya Rabbi. İnsanlığın sıhhat ve selameti için çalışan kullarını muvaffak eyle ya Rabbi. Ya İlahi ya Rabbi, ahirete göç eden kardeşlerimize rahmet eyle. Şafi ismi celalinle hastalarımıza, bütün hastalarımıza şifa ihsan eyle ya Rabbi. Rahmetine susamış gönüllere, çorak kalmış arazilere yağmurunu lütfet ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah'ım kabul eylesin inşallah. Yemek almayanlar buyurun, yemeğinizi afiyetle yiyebilirsiniz.